Sesimizi duyuyor musunuz? Kanalımıza hoş geldiniz. Nihal ile Tuvana kanalından merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Survivor
Hey vay vay.
oyunlarından birini deniyoruz. Evet. Hemen toparlıyoruz ve devam ediyoruz Şafak Bey. Evet arkadaşlar. Bu biliyorsunuz burada bez oluyordu ya, o bezi çekmece oyunu, çekmece.
Sırtından bez almaca oyunu şey.
<laughs>
Sırtından bez almaca.
Ben çok iyiydik ya. Bence çok iyi, başarılıyız.
Sırtından ne alma?
Bez almaca.
Tamam ben de öyle dedim.
<laughs> Olsun, benimki daha güzel.
<laughs> Ben başka bir şey demedim. Ben de bez almaca dedim.
Arkadaşlar yeleklerimiz nasıl? İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada biz bunu ormanda çekecektik arkadaşlar. Başımıza beklenmedik durumlar geldi. O yüzden ormanda çekemedik. Şimdi ama evimizde dedik ki bizim bir evimiz var yani.
Kendi çabalarımızla.
Çok.
Bunlar da ses yapması için böyle.
Evet arkadaşlar. Evet, birbirinizi fark etmek için bu. Şimdi gözlerimizi kapatacağız.
Evimiz
Hele bakın kim gelmiş. Canlarım hoş geldiniz. İzleyin bizden açın. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şu an oyun başlıyor. Bence ama bir şey söyleyeceğim. 5 kere de bir şey yapalım.
yani 5'te bitsin işte.
5 de bitsin. Tamam. 5 tane kapan bitsin. Tamam.
5 olan yenmiş olsun.
Geç o köşeye. Pehlivanlar geçsin o köşeye. Sen gözünü açık kapatsana. Geç şuraya, Allah Allah. Hadi.
<laughs> Hadi diyeyim.
Sen açıyor musun gözünü? Ne yapıyorsun? Çakallık peşinde misin? <laughs> Lan gözünü mü açtın?
Ben aldım. <laughs> Ben aldım ilk önce.
Aa!
<laughs> Alındığından haberi bile yok.
Kızım aldı.
İlk önce annem aldı.
Ha bak Tuvana hakem olsun.
Kim aldı? Kim aldı ilk önce?
İlk önce annem aldı.
İyi tamam.
Ben al. Oy! Dur takayım.
Tamam hadi.
Ben hakemim.
Evet Tuvan hakem gözlemlesin. Evet arkadaşlar. Ya biraz hareketlen ama sen öyle direkt gibi duruyorsun.
Tamam başlayayım.
Heyecanlı olsun. Dur. Gözümüzü kapattın mı sen?
Kapattım.
Tamam. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Ya! Ay!
Annem, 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 annem. Annem aldı ilk önce. Annem aldı, annem aldı.
Bir şey söyleyeceğim bize. Ne yapıyorsun?
Biraz pehlivana döndü. Haydi bre pehlivan.
Ay!
Elese çektim biraz öyle.
Allah! Dur bakalım ne oluyor ya?
İlk önce annem aldı.
Baban alamadı ki sen.
Ben almadım.
1-2, 1-2. Babam 1, sen 2'sin.
Hayır, babam hiçbir olmadı ki.
Yo, babam 1.
İki kere ben aldım.
Ha doğru. Babam 0, sen 2.
Bir pehlivana döndü böyle yağlı güreş.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Savaşmak yok.
Evet. Çok vuruyor var ya, çok acıdı ha. Çaktırmadım ama. Lan dövme beni.
Görmüyorum ki.
Hayır yapıyorsunuz birbirinize. Hadi pehlivan başladı.
Nereye çıkıyor?
<laughs>
<laughs> Koltuğun tepesine çıktı.
Nereden anladın? Bakıyor mu?
Altı görebiliyorum.
<laughs> Altı görüntü.
<laughs> Sen nereden görüyorsun da çıktın oraya?
Ay sen söylüyorsun ya. <laughs> Şimdi acaba saçımı çek.
Şanı göz göz ettim. Aa!
Pardon, pardon.
Ana saçımı yoldu ya. Lan.
Anne aldım.
Kendi şeyini düşürmüş.
Bir dakika, sen almadın, düştü, kendi düştü ya.
Olsun.
Kendi düştü ama.
Bence olsun. Hayır.
3-0.
Arkadaşlar ya her seferinde hilebazlık yapıyor. Böyle bir şey olamaz. Saçım yoldu ya. Bir saniye saçımı yukarı kaldırayım.
Ya görmüyorum ya, böyle elimi atınca geliyor işte, ne gelirse.
İyi de saç o kıl kıl.
Ne yapayım, uzun kağıt alırken böyle saçına geldi elim.
Sen öbek gibi kafama yapıştın. Dövmek mi istiyorsun? <laughs> Ne yapıyor?
Oyunda dövmek yok.
Anneciğim şaka yapıyor tabii ki. Bana vurabilir mi babam?
Gözüm görmediği için ne yaptığımı göremiyorum yani.
O zaman
Kağıdı tutuyorum diye.
size burnunuza kadar
Baban şu an kışkırtma da yapıyor bir yandan.
Öyle kışkırtma olmaz.
Ha, gözünü kapatınca çok güzel takarsın onu.
Ay takma. <laughs> Evet bir saniye.
Ha, vur vur. Ah!
<laughs>
<laughs>
Evet tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Ya ya ya.
Hadi. Arkadaşlar bence ben kazanacağım. Ne diyorsunuz? Evet, efsane bir oyun bence bu.
Anne üstüne geliyor babam. Şu anda dans ediyor. Alayız ikisi. Anne babam üstüne geliyor.
Bir sakatlık çıkacak bu oyunun sonunda.
Ne oldu?
Koltuk arkaya gitti.
Koltuğa mı vurdun?
Ha, tamam tak hadi. Başlıyoruz. Neyse sonuçta 3-1 oldu. Son iki oyun bence. Ne diyorsunuz?
Son iki oyun mu?
Evet.
Alacağına çok eminsin ya.
Anne sen sonuç oyun.
Evet ben alacağım. Hayır son iki oyun.
Benimki yerine duruyor mu?
Ben kazanırsam evet. Ben kazanırsam son iki oyun arkadaşlar. Bu ödül ne olsun ya? He, hamburgercisine gidelim.
Ha.
Evet.
Olabilir.
Anne.
Ödül bu olsun. Tamam hadi başlıyoruz.
Üç dediğimde başlıyorsunuz. 1, 2, 3. Baba açma.
Hadi.
Açma baba.
<laughs> Alttan bakıyor ya. <laughs>
Ama ne yapayım, kapatmıyorsun sen. Sana hiç güvenmiyorum da o yüzden.
Kapatma hadi.
Ha, ben de kapattım. Gerçek bak.
Oo.
Ay! Alacağım.
Arkasına git.
<laughs> Lan ne oluyor? Deli.
Anne arkana döndü.
Ay ay ay. Ne ne ne.
<laughs> Alayım mı?
Ama ama ama.
Bir şey söyleyeceğim. Ama böyle kollarını tutarsan ben nasıl oynayayım?
Sen de benimkini tutuyorsun.
İyi de ben tutmuyorum.
Fareyle kedi savaşıyor. Anne şu anda fareyle kedi savaşıyor.
<laughs> Sen beni görüyorsun ya.
Sen eli uzatmıyorsun ki.
Ama
Ne yapıyor?
ben varsa.
Tipe bak. Ay, ay tipe bak.
Ne yapıyorsun? Acıyor. Her yerimi tırık tırıkladı. Ana!
Ay. Bir de ben kağıdı alacaktım.
Sen beynimi aldın.
Kimse kimse.
Ay böyle yapıyor.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Hadi. Hadi.
Son bir tur.
Dur bir dakika, önce kapatacağız.
Ya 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 ya.
Hala 3-1. Çok çekişmeli geçiyor.
Ay, çekişmeli geçmiyor.
Hayır 2-1.
Sen beni hırpalıyorsun, öyle geçiyor resmen.
4-1.
Şu anda 3-1.
4-1.
Bir daha böyle yaparsan ben kazanmış olayım. <laughs> Bana bak yalnız, kendi kendime hakem kuralı koyuyorum. Lili lili. <laughs>
Le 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 le. Anne sen de babam başlıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim ya, tutma.
E sen de benim elimi tutuyorsun.
<laughs>
Ya.
Gitti bağlı şıp şıp şıp.
Ama baba, annem gözünü açtı ama.
Ana bantı da.
Bantı komple söktü.
Hile yaptın ama anne.
Hiç de hile yapmadım.
Komple söktü ya.
Hile yaptın.
Yapmadım.
Komple söktü.
Evet kamp.
Birazdan yelekle birlikte alacak üstünden böyle.
Sen aldın.
<clears throat> Vay be, yeniliyorum ya.
4-1 arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tüh, yeniliyorum.
Neye bak.
Her yerimi yoldu bu arada.
Benim de acıdı. Bak benim de var bak. Bak ispatlarım var. Bak.
Ben başlıyorum o zaman. 1, 2, 3.
2 3. 3.
Efsane Survivor oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. 4-1 skor ve Nihal yine kazanacak. Hadi bakalım dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Anne alırsan 5 alırım.
Aldım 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 aldım. <laughs> Aldım aldım aldım.
4-2.
Yo.
Şafak kazanınca içinden canavar çıkıyor. Şaka gibi, fark ettiniz mi?
Bir dakika, ne olmuş buraya ya?
Yoldun hep beni. Bakar mısın gene bu hırka gibi şey.
Bir lokma kağıt kalmış.
Yelek. Mahvoldu. Elini böyle yapma. Tutma beni ama.
Tutmuyorum ki ben seni.
Yırtmış. Abo! Tırnak geçirmiş ya.
Vallahi bilerek yapmadım.
Bakayım.
Bakayım.
Bak.
Canım benim.
Ay.
<laughs> Canım benim.
Evet. Şimdi başlıyor. Ve bu oyunun ince vuruşunu yapacağım.
3, 2, 1, başla.
Ama cüsseni kullanıyorsun, bu haksızlık. Vuruyorsun bana.
Bir dakika. Sen beni görüyor musun?
Hayır, ayaklarını görüyorum ama.
Ne demek abi? <laughs> Ayaklarımı görüyorsun.
Evet, ne vereyim?
Doğru, ben de senin ayaklarını görüyorum ve ben gittiğim yerde kaçıyorsun. <laughs> Çünkü görmememiz lazım aslında ama.
Evet.
Ayaklarınızı görmeyeyim bari.
Kapatmıyorsun sen gözünü, sen pislik yaptığın için ben de yapıyorum.
Tamam, kapatıyoruz hadi. Hem bunu kapatıyoruz hem gözümüzü.
1, 2, 3.
Hadi kapattık.
Hadi kapattım.
Tamam.
Ay koltuğuma burada. Ay dışarıya gitme.
Aldım.
Ben de aldım.
5, 1, 5, 1.
Ben de aldım.
Hayır, önce ben aldım.
Kim aldı?
Önce ben aldım.
Anne. Ne oldun anne? Bari
Ya ama ben de aldım.
Ben aldım. Evet arkadaşlar.
İkiniz de geri aldınız.
Oyunun galibi benim. Ben ödülde çok emin değilim ne olacağıyla ilgili.
Tamam hadi. Hadi görüntüleri izleyince göreceğiz bakalım ilk önce kim aldı.
Aynen, ama bence ben aldım. Ne diyoruz? Arkadaşlar ödülde emin değilim. Onu söyleyeyim. Ya karar veremedim şimdi.
Tamam ya, ödül kafamıza göre artık bir şey olur.
Aynen.
Onu da...
Bir şey olursa zaten onu söyleriz arkadaşlar. Peki sizin aklınızda bir şey var mı? Hemen yazın alta yorumları arkadaşlar.
Yalnız çok terledim ya.
Aynen ben de. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle oyunlar gelsin diyorsanız Survivor oyunlarına devam edelim. Zaten çektiğimiz iki tane daha Survivor oyunu var. Kanalda izleyebilirsiniz. Öpüyorum. Görüşürüz.